Bir tane oyuncak mı? Bu Haliliye Belediye'mizin Sayın Mehmet Can Polat'ın takdir alan öğrencilere hediyesi. Bu ilki hediyemiz.
Teşekkürler Haliliye Belediyesi.
Medresede yaptığı sistemin aynısını sizinkine veririz. Şimdi motorist nerede? İçeride mi? İçeride. İçeri kısımda ama.
Merhaba, ben Mehmet Oruç. Süleymaniye Ortaokulu'ndan geldim. Onur belgesi aldım, takdir belgesi aldım. Başkanımız bize hediyeler verdi. Çok teşekkür ederiz hediyeler verdiği için.
Adım Sinan Şerlale. Süleymaniye Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıfa gidiyorum. Takdir aldım. Haliliye Belediye Başkanımızın bize verdiği hediyelerden dolayı teşekkür ederim.
Adım Elif Demir. Takdir belgesi aldım. Başkanımıza teşekkür ederim. Göbekli Tepe yolculuğunu aldım.
Başarılar diliyoruz size. Buyurun arkadaşlar, takdim edeyim ben. Şöyle al. Buyur kardeşim. Şöyle göster kardeşim.
Karnenizi aldıktan sonra güzel bir tatil yapacaksınız. Bizler de Haliliye Belediyesi olarak Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Can Polat'ın sizlere bir hediyesi var.
Kalmayın.
Halilcan, dağıt bakalım şapkaları.
Sonra düzeltirsiniz arka kısmını.
Dağıt bakalım.
Çocuklar buraya.
Siz ne olduğunu biliyor musunuz? Bu şapkaları taktığınız zaman...
Böyle
Al canım.
Bak şimdi al bakalım. Evet, al. Bize takın, tamam mı? Al bakalım, sen de gel prenses.
Merhaba, okulumuzda yürüttüğümüz geri dönüşümle ilgili projeler kapsamında Haliliye Belediyesi'nin sıfır atık görevlileriyle görüştük. Bizi sıfır atık noktasına davet ettiler. Çocuklarımıza karne zamanına denk geldiği için sıfır atıkla ilgili karne hediyeleri verdiler. Bizi Halil Can'la karşıladılar. Burayı ziyaret etmiş olduk. Haliliye Belediyesi'ne böyle bir hizmeti bize ve çocuklarımıza sunduğu için teşekkür ederiz.
Bugün Devteşti Anaokulu öğrencilerimizi sıfır atık marketimizde karşıladık. Karne hediyesi olarak öğrencilerimize eğitim setlerinde sıfır atıkla alakalı eğitim verdik ve buna dayalı olarak da eğitim kitlerimizi dağıttık kendilerine. Daha bilinçli bir çevre için, daha bilinçli bir toplum için Haliliye Belediyesi olarak canla başla çalışıyoruz.